Selam. Selam. Hoş geldin. Hoş geldin. Hoş geldin. Tırnağım da yok ama neyse. Hoş geldin. Bugün hakkımdaki varsayımlarınız ve soru cevaplarınızı, yani sorularınızı cevaplayacağım. Yanımda bilgisayarda açık. Bilgisayarda hatta şöyle güç modunu alayım. Daha az fan sesi gelsin. Şurada ve şurada var galiba sadece zaten. Bir post atmıştım, bir de video yazmıştım. Şuradan başlayalım. Videoda geçmeden abone olup yorum atarsanız sevinirim. Yine bu videonun altına sorularınızı ve varsayımlarınızı bekliyorum. Yeteri kadar olursa diyeyim, bir sonraki videoyu yaparız. Ya da baktık olmuyor falan, birkaç kişi yazarsa da onlar ben artık yanıt veririm, yani yorumla cevap veririm. Onun dışında hype puanını da unutmayın. Bayağıdır video yüklemiyorum. Puan duruyordur herkes de diye düşünüyorum. Hype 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 hype. Şimdi benim böyle cevap verdiğim sorular var. Ya onlara da cevap vereyim buradan hadi. Bir tane Azeri kardeşimiz Tunar ismi, o sormuştu. Saçın dökülüyor ama bir de Karabağ takımını biliyor musun diye. Saçım dökülüyor evet, yani ben şuradan şu an çok gösteremeyeceğim ama yani şuralar falan boş yani. Tepede falan da var, ha, belli oluyor zaten. Karabağ takımını da biliyorum zaten, ona da cevap verdim ama bayağı takip ediyordum. Özellikle o ilk çıkış yaptıkları sene mi diyeyim, Avrupa'da bayağı iyi oynadıkları bir sene vardı. O zaman bayağı bakıyordum, işte Benzia'yı falan almışlardı. Sonra bu sene de yine oynuyorlar ya, bakalım. Avrupa'da izliyorum ya maçlarına denk geldikçe. Helin sormuş. Galatasaray'da oynayıp da keşke bizde olsaydı dediğin. İrfan Can demiş, kendisi için de o Galatasaraylı İrfan Can istemiş. Herhalde kahvecidir yani. Yani İrfan Can çok harcandığını düşünmüyorum bu arada. O fiziksel şeyle hani günümüz futbolunda zor. Tam yine maçını çözer falan ama zor geliyor bana, neyse. Ya mental sorunu var bir tık İrfan'da bence. Benim istediğim şu anki kadroyu tabii ki düşünüyorum. Eskileri şu an hiç düşünemeyeceğim. Tarih boyu. Şu anki kadroda tabii ki Osimhen, hani <laughs> bunun hani başka bir cevabı yok. Osimhen'i bence çoğu Avrupa kulübü de isterdi işte, hani daha fazla maaş vermek istemedikleri için daha ucuz şeylere yöneldiler. Mesela Juventus gitti, Jonathan David'i falan aldı yani. Galatasaray kadar maaş veremeyeceği için zaten.
Osimhen o maaş yüzünden Galatasaray'a geldi yani. Ve o saçma video olmasa Kokonat videosu zaten hiç Napoli'den bu şekilde ayrılacak bir adam değil. Yani yine arası bozuktu da. Neyse onun dışında tabii ben bilmiyorum Saray'ı seviyorum. Çok böyle 10 numarada oynuyor herhalde bu sezon, geçen sezon falan bilmiyorum da 10 numarada çok etkili olamıyor aslında ama yani duran toplarda etkili, böyle bir tık daha 8 gibi oynadığını ben Fred'in yerine falan düşünüyorum Fener'de. Bence sevdiğim bir oyuncu yani çok kötü değil. Ya Davinson da iyi mesela, yani Davinson'u da alırsın şimdi. Üçlü oynuyor Mourinho sağ olsun. Mourinho üçlü oynatırsa ben alırım Davinson'u. O açıdan alınır yani. Dörtlü de çok gerekmiyor. Yani Skriniar'ın var, Yusuf'un, Jadon'un var ama üçlü oynatacaksa Mourinho alalım, Davinson'u da alalım yani. Bu kadar. Yusuf sormuş, ileride yapmak istediğim meslek, bir de hangi kitapları okuyorsun klasiklerden söyleme. Kendi okuyup sevdiklerini söylemiş. Yani ileride yapmak istediğim meslek bilmiyorum. Elektrik, elektronik okuyorum. Bunların da sorusu vardı ileride herhalde ama okuyorum. Bu alanla alakalı bir şey olur ya da belki e-spor. Ya ben e-spor çok seviyorum ama çok bilmiyorum. Yönetim kısımlarında bir şey olabilirdi ama artık öyle bir şeyde adım atmıyorum yani. O yüzden çok bölümle alakalı bir şey olur. Hangi kitapları okuyorsun? Evet. Farklı tavsiye olarak şunları verebilirim. Abdullah Reha Nazlı isimli bir adam işte yazar var. Onun kitaplarını öneririm. Videolar da var böyle kısa kısa, baya güzel bence. Yanılgının İcadı var, The System var. Bu iki kitabını özellikle okuyun. Güzel kitaplar. Ben sistemi okumadım, diğerini tam bitirmedim ama olsun okuyun çünkü videolarını falan zaten izliyorum. Sürekli hani kitabından alıntı yaparak şey yapıyor. Bakalım burada başka bir şey var mı? Evet. Bir tane de varsayım gibisinden gelmiş. Satürn ASMR. Bence sen ilişkide çok kıskanç biri oluyorsun demiş ya şöyle. Kıskanırım, kıskanmak ayrı ama yani bir noktada da mesela atıyorum günümüzde ne kıskanılır? En çok kıyafet mesela değil mi? Yani erkek olarak kadının kıyafeti. Yani şimdi kadın onu giymek istiyorsa sen giyme dedin diye giymiyorsa ya bilmiyorum, bana çok şey geliyor. Saçma geliyor çünkü yani.
İçinde zaten o giyme isteği var ya, bırak giysin. Hani sen dedin diye bir şeyden vazgeçmesi çok mantıklı ya da şey değil, böyle sevilecek bir şey değil bence. Ben böyle düşünüyorum. O yüzden de çok ya kıskanırım ama o tarz şunu giyme bunu giyme muhabbetini çok çok yapmam yani. Yine yapılabilir bu arada. Nerede ne giyeceğini bilmiyorsa falan ama. Evet. Şimdi en eski bu mu acaba bilmiyorum ama neyse bir şekilde başlayacağız aşağıdan yukarı doğru. Alperen, bence sen takılmalık dostlukları veya takılmalık ilişki yapmayı çok sevmiyorsun. Derin derin bağ, daha derin bağlar kurmak istiyorsun demiş. Yani ilişki kısmı zaten evet, takılmalık ilişki diye bir şey. Bende yok veya bilmiyorum çok da. Yine mantıklı bir şey gibi gelmiyor. Ama çok şey yapmayacağım. Takılmalık dostluklarda yani ben direkt <laughs> bir tık yalnızlığı çok seviyorum. Ya yine var yani arkadaşlarım veya her durumunda yanına koşacağım, yardım edeceğim insanlar var. Onlar da aynı şekilde banadır diye düşünüyorum ama daha derin bağ kurma kısmı şey değil. Çok tam tersi derin bağ kurmaktan aslında kaçıyorum bir nevi, bilmiyorum yani, çok kaçıyorum yani. Eren sormuş, iPhone mu Android mi? Yani bu, hayatımda hep Android kullandım. Ya iPhone kullanamam gibi geliyor gerçekten hani. Zaten fiyat performans olarak düşünürsek bu ülkede alınacak bir şey değil iPhone ama en yenilerini falan alman gerekiyor. Onların da fiyatı belli. Yok kamerası iyiymiş, şuymuş, şuymuş ya 60 Hz ekranın bir kere hala var yani. Galiba yenisinde gelecekmiş artık, 17'de 18'de gelen ya böyle bir şey olabilir mi? O yüzden asla benlik değil. Android'den devam. Yani şu an bu telefonumda kaç tane kastım, kendim modladığım ya da işte internetten indirdiğim APK bilmem ne var yani. O yüzden yok abi, zor. Ha, <laughs> bir yerden çekiliş kazansam falan tabii kullanırım ya, onlar ayrı mevzular ama. Ya da sırf mesela YouTube için kullanılabilir çünkü kamerası evet bir nebze çoğu şeye göre iyi yani, Android'e göre iyi. Öykü bence sen her boş bulduğunda kitap okuyan, kelime dağarcığı geniş olan birisin demiş. Ya kitap okuma mevzusu eskiden daha çok okuyordum. Mesela bayağıdır okumuyorum şu an çünkü evdeyim, evdeyken çok kitap okumaya vakit ayıramıyorum ama evet yurtta falan da yine daha çok okuyordum böyle yatmadan falan. Phoenix bir şey bir şey artık devamlı okumayacağım. Phoenix bence sen istemediğim bir bölümde Okuyorsun? Ya bölümü zaten söyledim az önce ama yok. Ya istiyorum şöyle. Ben aslında bilgisayar istiyordum ama bilgisayar olmadığı için buraya geldi diyeyim. Ama ya işte pişman değilim. Gayet de güzel bölüm. Hatta daha bile iyiymiş bilgisayardan diyebiliyorum şu an. The FR 8743. Videolarında tuttuğun takımı belli etmesen daha çok takipçinin izlenmen olacağını bilsen yine de takımını bu kadar destekler miydin? Desteklerim, niye desteklemeyeyim? Yani desteklerim, öyle çok videoluk, rakamlık bir şey değil bu. Bir de bence sen insanlara güvenemediğin için bilgisayarda çok vakit geçiriyorsun demiş. Ya insanlara güvenmek istemiyorum çünkü bir noktada güvenme ihtiyaçtır, tamam mı? Hani İnsanoğlu dediğin karşısındakini güvenmek zorunda ama ben istemiyorum böyle bir şey. Ama yani bilgisayarda çok vakit geçirmenin de bir tık onunla bağlantısı yok gibi. Çünkü asıl en çok güvendiğim, böyle en çok kazık atanlar diyeyim bilgisayardan <laughs> online olarak tanıştığım insanlar oldu genelde. O yüzden çok da bir şey fark ediyorum bilmiyorum. Z Official sormuş. Dünyanın daha iyi bir yer haline gelmesi için suçluların önüne nasıl geçilmeli? Suçlular öldürülmeli yoksa ilahi adaletten bırakılmalı. Bu arada pamuk şeker sever misin? Pamuk şeker yani bayağıdır yemedim herhalde, bir 5-10 yıldır. <laughs> Ama ya severim. Ya 5 yıldan 10 yıl abartı oldu. Ya suçlu mevzusu da bir noktada gerçekten göze göz dişe diş olması artık ben gerektiğini düşünüyorum. Özellikle bu ülke için maalesef yani. Giren ceza alınmıyor, giren ceza alınmıyor. Yani ne oluyor yani? Herkes daha da yapmaya devam ediyor abi yani. Yeter artık. Ve ben bilmiyorum, bir noktada iyi ama da böyle çok olması gerektiğini düşünüyordum. Ya küçüklükten beri düşünüyorum bu arada bunu yani. Çünkü çok saçma geliyor. Birini öldüren birisi nasıl yaşayabiliyor yani. Ya tam tabii ki bunu da yanlış kullanılma olacak işte, yeterse delil olmasına rağmen yok. Bilmem kimin tanıdığı olmasına rağmen illaki haksız yere bir şeyler illaki olur bu ülkede ama şimdi her şey belli olan, hani sonuçta videoda yapıyorlar artık hani suçlarını, tamam mı? Kendi videosunu çekiyor hep. Bu belli olan adama aynısını sen de yapacaksın yani. Ölüyorsa da ölüyor yani, umurunda olmamalı. Ben onun insani hakkını falan hiç düşünmüyorum, düşünmek istemiyorum, umurumda da değil yani. Suçlunun hakkı diye bir şey olmamalı bence. Aile dostunuz, arkadaşların kanalın hakkında ne düşünüyor? Senin videolarını izliyorlar mı? Çevredekilerden sana karşı bakacağız. <laughs> Ya bunu videonun en az Allah'tan hani bu dakikalarında konuşuyoruz da bilmiyorum izleyen var mıdır bu saniyesinde. Ya ben normalde bilmiyor arkadaşlarım. Birkaç kişi şans eseri öğrenmiş. Çok sağ olsun. <laughs> Beni izleyenlerden birisi, arkadaşlarım tanıyan birisi bir şeyler anlatmış falan, çok hatırlamıyorum da şimdi. Yani çok tepkilikte falan bir şey yok. Ama bir tane lavuk var. Yaşı da benden küçük. O bir daha bunun muhabbetini açarsa. Çünkü aklı sıra böyle dalga mı geçmeye çalışıyor. Bir şey boş muhabbet yapıyor. Onu öldüreceğim oğlum. O neyse. Onun oldu buna da. Geçiyoruz bunu çok. Slakes Clash Royale gelecek mi demiş, gelir. Katıl gelmesen normal gelir, illa gelir. Clash Royale'de de <laughs> millet kafayı yedi, kötü oynuyorum bilmem ne falan diye de daha düzgün video gelecek, merak etmeyin. O daha da var ha. Tık yavaş mı oldu? Yağız, Kral YKS hazırlık süreci nasıldı? Bir de son 10 yılda Fenerbahçe'ye gelen en sevdiğim futbolcu kim? Ya YKS'ye ben mezuna kaldım bu arada. Mezuna kaldıktan sonra daha da geriye attım. Ona rağmen işte buradayım yani. Çok bir hazırlığım olmadı o yüzden. Bir şey diyemeyeceğim. Başlarda dershaneye çok gidiyordum. Onun etkisi oldu zaten. 2 sene daha iyi olmasın. İkinci sene çalışamadım. Hani çalışacağım deyip de. Yani düzen önemli gerçekten. Bir günde 10 saat çalışmaktansa, yani bir gün 10 saat çalışıp ertesi gün hiç çalışmamaktansa her gün 6-7 saat bile yetiyor yani bir noktada. Bir de işin mantığını kavramak önemli. Her ne kadar test çözüp template diyeyim hani ezberlemek olsa da o şey sınavın şeyi. Bir de son 10 yılda Fenerbahçe'yi en çok seven, 10 yıl dediğimizde 2015 şampiyon olduğumuz bir sezon bile değil yani. O zaman son 10 yılda kim kalıyor abi geriye? Ya ben Perotti'yi çok seviyordum, ne yalan söyleyeyim. 2-3 maçta oynuyor, biz harbiden şampiyonluk yani şaka gibi biz şey oldu. Onun dışında ya ben Ryan Kent ve Maximin'i de mesela çok seviyordum. İkisinin de Allah belasını versin. Takıma geldikten sonra özürlü insanlar oldukları için, zaten bu bilinen bir şey bu arada. Hani sıkıntılı insanlar oldukları için ikisiyle de kötü ayrıldık diyelim. Ama işte bu adamın böyle olduğunu bilip alan da bir tık da kabahat vardır diyorum. Şu anda da Nene'yi çok daha oynamamış biliyorsa seviyorum zaten. Bizim altyapımızda da hani denenmiş bir isimmiş. Nene, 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 nene. Onun dışında ya, bilmiyorum, Szymański'yi çok seviyorum şu an. Ve John Duran tabii ki, Duran formamı da aldım. Duran'ı da seviyorum. Ama en son 10 yılda kim var ki abi? Son 10 yıl harbiden Fenerbahçe tarihinin en kötü 10 yıl falan olduğu için Elif Elmas mesela severdim. Ferdi falan severdim. Arda yine falan. Bu East Win sormuş. Videolar neden kısa, gerçekten merak ediyorum bunu. Bir saat bile olsa izlerim demiş ya. Neden kısa? Bak mesela bu video uzun oldu. Herhalde en uzun videolarımda falan birisi olacak. Ya bilmiyorum, konuyu devam ettiremiyorum. Mesela sohbet edeceğim de. Yani Trigger'da falan da öyle yoruluyor bir de insan bir tık böyle fısıltı konuşma falan filan. O yüzden bitiriyorum. Ya bir de çok uzun videolar aslında evet daha çok mu izleniyor çünkü insanlar uyumak için izliyor, daha uzun video ihtiyacı var ama bilemiyorum, çabalayacağım bunun için. Hani ben konuşmadan video yapamıyorum. Diğer insanlar gibi trigger videosu yapıp böyle sürekli 10 dakikada 1-2 dakika konuşmak falan gerekiyor. Yani o kadar uzatabilmek için videoyu bence. 7 Safar sormuş, burçlara inanır mısın? İnanıyorsan terazi burcu hakkında düşüncelerini öğrenmek isterim. Ben burçlara inanmıyorum açıkçası ve kendi burcum haricinde de hiçbir şey bilmiyorum. Ya ben balık burcuyum. Balık burcunun tam tarihini bile bilmem. Hani Mart'ta doğdum, balık burcuyum, bunu biliyorum. O yüzden teraziyle alakalı hiçbir şey diyemeyeceğim. Yusra, Yusra. Kendinden çok neyi seviyorsun ve kendinle ilgili neyi değiştirmek isterdin? Bence sen acıkınca yemek yiyorsun ve sezgileri kuvvetli birisin. Ben acıkınca yemek yemeyi anlamadım. Acıkmadan mı yeniyor ya da acıkınca yemek yenmiyor mu? Sezgileri kuvvetli ya, ben de öyle olduğumu düşünüyorum açıkçası. Genellikle içime doğan şeyler olur falan. Bu tarz şeyler. En çok neyi seviyorsun? Neyi değiştirmek isterdin? <laughs> Neyi değiştirmek istedim bu arada? Ya saçlarım olabilir ya, çünkü kötü bir şey. Keşke dökülmese yani. Artık ektireceğiz mecbur bir şekilde, bilmiyorum. Belki de durur ya, çok sanmıyorum ama artmadı çok, baya 1-2 senedir aynı düzeyde devam ediyor. Belki durur diyeceğim ama çok sanmıyorum. En sevdiğim, vallahi bilmiyorum en sevdiğim ya. Memnunum halimden ama böyle özellikle en sevdiğim özelliğim bu diyebileceğim bir şey bilmiyorum, sanmıyorum. Şeyma Vardaroğlu. ASMR sevdiğin için mi yoksa gelir olur diye mi yapıyorsun? Yaşın kaçı, burcun ne, en sevdiğin eski ASMR'cı kim? Yaşım 22. Burcumu söyledim, balık. Gelir olur diye yapmıyorum çünkü <laughs> erkeksen ASMR'dan çok gelir elde edebileceğini düşünmüyorum.
Gelir elde eden kadınların zaten nasıl ettiğini görüyoruz yani. Tam normal videolarda çok izleniyor ama asıl özel videolarla Patreon'da falan elde ediyorlar. Oradakilerin niyetinin çoğu belli de neyse bu konuya hiç girmeyeceğim valla. Belki bir an bir ara şey yapabilirim. Ne bileyim ASMR'ın karanlık yüzü falan diye böyle bir şey yapabilirim belki de. En sevdiğin eski de ya patates püreli adam hakim olacak başka Cem abi. Maalesef. Keşke bari eski videonu kaldırmasaydı. Nur, bence sen çok merhametlisin demiş. Yani bu konuda da şöyle bir yorum. Hayvanlar konusunda evet ya ben hayvanlara dayanamıyorum. Ama insanlar konusunda artık daha böyle bir soğukkanlı, duygusuz olmaya çalışıyorum. Mümkün olduğunca. Biraz da öyleyim aslında bence artık. Gülsüm Pınar, ailenle mi yaşıyorsun? Full yumuşak ses videosu gelir mi ve boyun kaç demiş. Bundan sonra son yorum. Ailemle yaşıyorum evet. Full yumuşak ses gelir ya gelir. Boyum da 1.74 falan. Ups. Bayağıdır ölçmedim ama hadi en kötü 73'tür. Kısaldık diye uzadığımı da çok sanmıyorum. Ne yazacağım bilemedim. Son nick. Fenerbahçe'de en sevdiğin oyuncu kimdi? Eskilerden de olabilir ve varsa da bence geceler sürekli açıkıyorsun. Ve buzdolabına bir saat bakıp geri yatıyorsun. Ya geceleri bir şey yemeyi severim. Yemek olur, tatlı olur. Dişimi fırçalayana kadar sürekli bir şeyler yerim yani. En sevdiğim oyuncu eskilerden, ya yenileri zaten saydık. Eskilerden de işte Alex falan saymıyorum. Alex, Kite, Sov, işte Baroni, Meireles, o kadronun çoğunu seversin. Seviyor yani. Onun dışında böyle çok hani özel belki olacak. Stoch'u ben çok severim. Facebook'ta falan bayağı uzun yıllar profil fotoğrafımda Stoch yani en sevdiğim, gerçekten en sevdiğim futbolculardan birisi. Yoruldum. 20 dakika olmuş yeter. Zaten bitti. Tabii bakalım diyeceğim ama bitti yani, başka yok. Uzun video da geldi ya. Umarım seversiniz. Umarım izlersiniz. Hoşça kalın diyorum. Başka videolarda. Hoşça kalın. Hoşça kalın. Hoşça kalın.